Arkadaşlar bugün Drive Ahead oynayacağız. Yanımda kuzenim var. Kuzenime karşı ben oynayacağım. iki P.
Ben kazanacağım her zamanki gibi.
Evet tabi. Daha çok kullanıyoruz.
Hmm. Bir Peki şöyle çek şu bacağını.
Değil mi arkadaşlar? Bak direkt kaybedecek arkadaşlar.
Ay!
Bu arada ben oynadığım oldu. Kardeş kanalımda haberim var.
Evet kaybettim gerçekten, tövbe.
Bu arada kardeş kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın kardeş kanalıma.
Ben kırmızıyım. Ay!
Evet kuzenim kırmızı, ben maviyim.
Bana kısaca berrak da desen olmaz mı yani?
Aa. Evet, onun kafasını ezeceğim.
Aa.
Kendi kafasını kendi ezdi.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Tam bir noob.
Sensin.
Yo evet benim. Evet tabi. Dünyanın en büyük noob'u.
Aa ben kaçıyorum.
Noob. Noob.
Aa!
Aa. Yo ben yanlışlıkla yaptım. yaptım. Dünyanın en büyük noob'u şu an benim yanımda.
Ben hiçbir şey yapmadım.
<laughs> Biliyorum, ben yanlışlıkla öldüm.
Ben birazdan kazanacağım arkadaşlar. Miraç'ın e, yani kaybedişini izlemeniz çok güzel oldu bana göre.
Şu an kafanı kıran benim.
Aa, aa. Ve kırmızı kazanır.
Tüh, çikolata ekmek yaptım yani.
<laughs>
Tekrar yapalım. üç el atacağız arkadaşlar. Şu an bir sıfır. <laughs> Ve kendi öldü. Şu an bir sıfırdı. bir sıfır şu an. üç el atacağız arkadaşlar.
Uçtum arkadaşlar, patladım.
Kim kazanırsa.
Aa!
Yine öldü. üç el atacağız. bir sıfırız.
Sakin ol Berrak. Aa bomba bomba.
Sam.
Aa patlayacak, kaç kaç.
Ben öldüm ya.
<laughs> Ben öldürdüm seni.
Kafanı kırarım böyle.
Of, kötü oldu ya.
Şöyle uçalım. Kafana kafana.
Ben bu oyunda da ben kazanacağım.
Aa. Be.
Ben kazanacağım değilsem ben kazanacağım.
Ben maviyim arkadaş. Allah.
<laughs>
Derken öldüm ya. Bunu ben kazanacağım. Demiştim.
Bakacağız.
Demiştim. Bu el kim alırsa.
Ben.
Ben. Yo ben. Yo ben.
Ben gene.
iki sıfır.
Hı.
dört olan kazan. Yok beş olan kazan. Tamam beş el.
Ya Miraç.
beş el. Tamam. Tamam tamam. Son bir maç. Bunu da kazanırsan şey ya. Kazanmış olacağım. Hadi gel.
Aa.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gelsene. Aha ani ölüm geliyor. Ani ölüm.
Aynı önümde ne? Aa.
Boş ver ani ölüm sen.
Arkadaşlar ben bu oyunu yeni yeni öğrendim ama güzel oynuyorum.
Çok güzel. Süper.
Aa ineğim var.
Woohoo!
Kafam ezdi ya.
Daha sıfır arkadaşlar. Aa!
Kafan kırılsın. Buhu!
Ay.
Destereye girme. <laughs> Kendi kafasını kırdı.
Ne yapayım? <laughs> Bomba vardı.
Ve
Aa, o senin olsun, al.
ya üç üç. Arkadaşlar Berrak Su kazandı. Bu videonun da bu video yani kuzenim kazandı.
Keşke adımı söylemeseydin.
Adı Berrak Su. Şey kız bu videonun da şey bu videoda ben kaybettim. Ezo gibi ezildim. Benim çikolata ekmek yaptı yedi.
Ya da turşu. <laughs>
Bu videonun sonuna gidelim, sonuna gelelim.
Çok güzel. Bugün turşuya taktım ben. Turşu mu yesem?
Bu videonun sonuna gelelim. Ee, like atmayı ve yorumlamayı like atmayı ve yorumlamayı unutmayın.
Yiyeceğim.
Ve kardeş kanalıma da abone olursanız güzel olur. Bana da abone olursanız. Bay bay.